Altı, beş, dört, üç, iki, bir. İşte bu! İşte bu! Bakalım hadi. Oo. Gel. Oh.
Oğlum.
Sana da. Çok iyi oldu.
Bu sene ne niyet tuttum biliyor musun? Bu sene seni bu evde görmek istemiyorum o kadar.
Hmm, halacığım gel öpeyim bir. Oh, mutlu seneler gel.
Ee, ne oluyor burada?
Feridun amca.
Gel.
İyi ki varsın.
Gel. Gel.
Sen de iyi ki varsın.
İyi yıllar. İyi seneler. İyi seneler anacığım.
Mutlu yıllarımız olsun.
Biz sarılmayacağız değil mi? <laughs> Güzel.
Zaten ben yeni yıla niye kendi evimde seninle giriyorsam?
Oğlum sanki ben biliyorum.
Geç lan bu işleri.
Baba hediyeler.
Aynen.
Haydi. Haydi.
Geçin bakalım.
Gelin bakalım. Gelin bakalım.
Yeni yılın kutlu olsun. Bu sene görüşmek üzere.
Oo, piyango biletleri de varmış.
Biletleri dağıtıyoruz. Biletleri dağıtıyorum. Al bakayım sana bu.
Mutlu yıllar.
Mutlu yıllar Hamine.
Ee, ne diledin?
Ver baba, bana da ver ya. Bana da ver. Ver baba. Ver, ver, ver.
Al çeyrek.
Baba bana niye tam yok ya?
Tam yok oğlum işte çeyrek.
Baba bana da tam var.
Yürü git be.
Evet aç bakalım ne var.
Lan Mert. Hay senin yapacağın işin içine be. Lanet olsun lan sana, ne yaptın lan bunu? Anteni sana sabitle demedim ben. Poyraz da hep böyle kayıyor bu.
İşte yeni yılın ilk azarı geliyor.
Ya dede ya.
Ne dilediğimi duymak istersen gel. Ben hallederim baba, hallederim. Hiç sıkıntı yok.
Dur lan dur.
Hallederim, sen otur baba, otur.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.